Merhabalar. Hey. Ya, i̇sminiz Ezel değil mi? Hayır. <laughs> Affedersiniz burada öyle yazıyor da. İsminiz nedir? Sercan. Tamamdır. Peki Sercan Bey kaç yaşındasınız? 27 yaşında. Nerelisiniz? Amdara. Süper. E, peki Sercan Bey bana biraz özgeçmişinizden bahseder misiniz lütfen? Uğraşamam bile. Anlayamadım. <laughs> Buraya iş görüşmesine gelmediniz. Komik bir <gülüyor> Neyse <gülüyor> devam edelim. Sosis ve sala. Pardon. Sosis ve sala. Dercan Bey anlayamıyorum. Kartımız aç. Ha siz açsınız. Asistanım size bir şeyler söylesin aşağıdan. Sosis -sos ve -sos salamı nereden bulacağız? Süpermarketten. Tamam. Sadece sosis ve salam mı? Poğaça, acı şalgam ve de size sadece poğaça söyleyeyim. Görüşmemize devam etmemiz lazım. Maaş konusuna gelelim. Sizin maaşınız hakkında düşündüğümüz fiyat 3000-3500 TL civarı. Hayır hayır. Sizin ne gibi bir beklentiniz var? 100.000 Euro. Eh? Komik bir şaka. Biz sizi arayacağız. Bugüne değil kısmet sonraki hayatımda gel.